Namazlardaki niyeti dil ile söylemek doğru mudur? Kalben niyet edilebilir mi? Evet. Niyetin yeri kalptir. Esas olan odur. Dille niyet de caiz görülmüştür. Ama dille niyet edip de kalben niyet etmezse olmaz. Asıl olan kalben niyettir. Diyelim dille söylüyor ama kalben niyet etmemiş aslında hiç farkında bile değil, ne kıldığını farkında bile değil. Dille söylüyor ama hiç kalbi uyanık değil. Bu şekilde namaz olmaz. Asıl olan kalple niyettir. Dille niyet de ona yardımcı olduğu için caiz görülmüştür. Asıl olan kalple niyettir. Ve abdest alırken dille niyet var ama namazda esas olan kalple niyettir. Bazı kimseler diyelim ki farz namaza biraz gecikmiş, hala niyet ediyor. İmam rükûya eğilmiş, rükûdan kalkmak üzere hala niyet ediyor dille. Dille niyeti bırak. Kalp, zaten kalp hazırsa tamam, mesele yok. Hangi namazı kılacaksın biliyorsan, cemaate uymaya niyetliysen, kalbinde o varsa hemen Allahu Ekber de, hemen eğil. Bekleme. Niyetin yeri kalptir. Sen hala bir şeyler konuşup duruyorsun. Buna gerek yok. Kalben niyet ettiysen bekleme. Hemen eğil. Eğil derken şunu da belirteyim. İlk tekbir iftitah tekbiridir, o farzdır. O niyetle ilk tekbiri alacaksınız. Ondan sonra tekrar eğilirken rükûya, hani cemaate kavuşmak için tekrar rükûya eğilirken bir kez daha Allahu Ekber diyeceksiniz. Demeseniz de bir şey olmaz. Ama o ilk tekbir, iftitah tekbiri niyetiyle söylendiyse, farz yerine geldiyse, rükûya giderken ki tekbir sünnettir. Olmasa da namaz bozulmaz, bir şey olmaz. Ama iftitah tekbiri niyetiyle olduysa ilk tekbir. Adam iftitah tekbiri niyetiyle değil, rükûya giderken ki tekbir niyetiyle, tekbir alsa mesela tek tekbir, Allahu Ekber diyor gidiyor. Rükûya eğilirken tekbir getiriyoruz ya, o niyetle, o tekbir niyetiyle olursa farzı terk etmiş olur. İftitah tekbiri olmamış olur.
İftitah tekbir olması için iftitah tekbir niyetiyle alacak birinci tekbir, o niyetle aldıktan sonra rüküye giderken bir daha tekbir getirecek ama diyelim ki getirmedi, bir şey olmaz. Fakat iftitah tekbir niyetiyle tekbir getirmemiş, rüküye giderken rükû için tekbir getirmiş olursa bu namaz olmaz. Şimdi farzı terk etmiş oluyor. Farzın terki durumunda sehiv secdesiyle de kurtulmaz. Namazın iadesi gerekir. Böyle bir durumda mesela hemen insan kalben niyet eder, hemen eğilir. İftitah tekbirini alır, hemen eğilir. Dille niyet için zaman kaybetmeyin böyle bir durumda.